Selam millet, ben Hüseyin. Bu sonraki Games'te PEETA and KATNİSS Challenge yapacağız. Yanımızda Umut var. Hoş geldin.
Hoş bulduk bro.
Hadi sen de gir kanka.
If you get to hear me now. If you get to hear me now.
B, B,
Duruyorum bro. Bu arada gençler ben Katniss'ım. O da PEETA.
P, PEETA aynen.
Abi sen geldin değil mi?
Geldim, buradayım. Arkandayım, yürü sen.
Tamam tamam bro.
Lan boost'u açmadık ha siktir.
Tamam bro. Bende bu arada yay var.
Ha, bende de kılıç var.
Oo, sana baltam var. Sana baltam var.
Kılıcım var, kılıcım var. Olta buldum sana.
Gençler ben kılıç kullanamıyorum hiçbir şekilde. Sadece olta ve yay kullanabiliyorum.
Kanka kaç.
Kılıç olarak görev görecek kişi de Hüseyin.
Arkanda adam var.
Tamam bro. Oltayı fırlatsana ona.
Fırlatacağım bir dakika.
Boostlayamıyorum seni ya abi, saçmalık ya.
Onu keşke açsaydık var ya. Direkt beyler ilk deneyişimiz olduğu için şey yapmadan girdik.
Harbiden. Çok önemli aslında bizim için boost da.
İşte. Eğer boost'umuz olsaydı çok OP olurdu.
Boost açmayı unuttuk. Gençler kısacası. Anlat anlat söyle. Aynen. Ay, kesinlikle. Gençler kısacası durum şu şekilde.
Lan oğlum.
O sadece kılıç ve FNS kullanabiliyor. Ben sadece yay ve olta kullanabiliyorum.
Kanka al.
Ben Peeta'yım. O PEETA, ben Katniss'ım. Olta da at bana kanka.
Geliyor lan.
Bana ok mok bulursan da onları da at.
Kanka attım attım. Attım da. Fuck.
Bir saniye kaç kanka. Al sana flint and steel atayım.
Kanka kaç kaç kaç. Oltası var. Sen al şunu. Şu ok al, bir tane ok var. <laughs>
Aynen aynen aynen. Hiç yoktan iyidir bro. Bu arada al flint and steel'i.
Ha.
Oğlum ne oluyor?
Ver, kaç kaç. Bu...
Ok yiyorum lan.
Kanka dikkat et, orada da adam var.
Reis çok güzel ok yiyor. Ha, burada adam var. Burada adam var. Güzel de seti var. Hem kılıcı yok gibi duruyor.
Tamam bu Nuh'a benziyor kanka. Yardır buna. Arkamızdaki yalnız riskli, onu yakıp öldürmem lazım benim. Bir dakika çekilsene. Yakmayı deneyeceğim.
Tamam kanka.
Yaktım, kaç.
Helal sana. Bir tane ok atıyorum. Hop. Oo, değmedi o da. Değmedi o da.
Kaç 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 kaç.
Elimle kesiyorum kanka, gel gel.
<laughs> Helal lan sana. Reis yürek yedi.
Vallahi elimle kesiyorum.
Kaç kalbi var?
Kanka çabuk çabuk çabuk. Ya seni buslasam şimdi ölmüştü ya.
Harbi ya. Boost'u unuttuk ya.
Bir de biraz okum olsaydı. Okum olsaydı biraz.
Boost'u unutmamız çok kötü oldu ya beyler.
Aynen. Gel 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 gel.
<laughs>
Oğlum bu olta da var ya her şey ya oyunda. Kılıcın olmasın olta olsun.
Valla server'ın zaten şeyleri bir garip. Olta da çok. Al işte.
Aynen harbiden de.
Kanka gel.
Abi sen bu ya tamam kanka boş ver bunu bence de.
Boost'umuz zaten kapalı.
Aynen öyle.
Allah çok sıkıntı oldu.
Bu arada bu tarz challenge'lar için like atmayı unutmayın. Ayrıca Hüseyin'in gözünden izlemek istiyorsanız da açıklama kısmından Hüseyin'in kanalını bulabilirsiniz.
<laughs> Aynen beyler.
O da cidden güzel videolar çekiyor.
Aynı şekilde Umut'un gözünden izlemek istiyorsanız.
3 tane ok buldum. Ok buldum bu arada bana.
Kanka yok da gel, adamlar var. İkili team değilmiş.
Tamam tamam.
Arkalayacağım birine. Arkaladım.
Şöyle hemen. Tamam harikasın harikasın. Kaç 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 kaç.
Canaz Ender Pearl'ü var.
Ender Pearl attı. Tamam ok atıyorum. Hop bir.
At vur. Helal sana.
Göm.
Al onun itemlarını.
Tamam. Harikayız. Bu arada telefonumun sesini kısıyorum. Telefonumun sesini kısıyorum.
<laughs>
Tamamdır.
Kanka var mı item?
Kanka dur bir tane. Al bakayım. Al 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 şunları al. Her şeyi al. Ne istiyorsan al.
Benim için çakmak önemli. Çakmak.
Flint and Steel'ler, şey Flint and Steel bende şu an yok. Yayları atayım. İki tane yayım var zaten. Flint and Steel al. Bende varmış bir tane kanka, pardon.
Tamam. <laughs> Gel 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 gel. 3 kişi var. Kaç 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 kaç.
Yani gaza gelip kullanırsam çok korkutucu olur. 3 kişim var.
Kaç kaç. Kanka üçü de tek, üçü de tek, üçü de tek.
Arkamızdalar değil mi?
Dal.
Buna da buna da buna da buna da buna da.
Tamam geliyorum, geliyorum.
Lan nasıl ok tutmuyor? Oğlum adam çok fake getirdi beni ya.
<laughs> Okun idareli kullan kanka. Allah sıkıntı olacak.
Hop. Aynen aynen. Bu arada ben cobweb kullanabiliyor muyum acaba?
Ha doğru, bende de cobweb vardı. Cobweb kullanabilelim herhalde çünkü.
Aynen, öyle bir challenge'da öyle bir kural yok çünkü.
Harbi çünkü zamanında bu challenge'ı kullanırken yani oluşturanlar böyle bir.
Cobweb kullanabilirim ya. Cobweb yoktu.
Aynen.
Aynen. Cobweb kullanmak mantıklı.
Hadi be bro.
Bro bunu kesersek hoş olur. Bana ok lazım bu arada ya. Bayağı bir ok lazım.
İşte sıkıntı. Bu adam dümdüz oraya çarpacak. <laughs>
Bayağı aptal. Bayağı aptal. Sana çalmam yok mu onu elle?
Ay yok yok.
Şey, çalamadım.
Al şunu al.
Ok çıktı mı ondan?
Yok kanka. Adam var alt tarafta ve yemek var mı kanka?
Kanka al şunu. Al şu ikisini de.
Vallahi açlıktan öleceğim. Eyvallah.
Hava desteği ne tarafta? Hava desteği 271 ötede.
Kanka gel şunlara gidelim.
Hava desteğinin yanına doğru gidelim mi?
Bak bak burada 4 kişi var. 4 kişi var. Gel gel gel.
Nerede bro? Oo, aşağıdalar.
Canları az, canları az. Çabuk.
Baba vs dönüyor. Baba vs dönüyor.
Buraya girip buradan sağlam çıkarsak çok iyi olacak. Aynen.
Dal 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 dal.
<laughs>
Aa, bu neydi? Bu neydi? Çaldım.
Çal çal.
Çalıyorum lan. Ananı. Ya oğlum ya.
Ah, oğlum korktum öleceksin diye. Dur. Dur. Tamam.
Çalsam çok iyi olurdu bu arada. 3 tane diamond'ım var bro. Yerdeki oltalara bak lan, manyaklık lan bu.
Güzel. Güzel güzel, bir dakika. Şimdi şunları yakmam lazım benim. Flint'im var ya.
Pantolonun yok senin. Al şunu kanka.
Kanka at üzerime sen.
Sana atayım. 3 tane diamond atıyorum sana. Abi de bunlar da hediyem kanka.
Bak o reis besliyor ya.
Promosyon. Aa, demir kılıç da attım.
Beyler Umut besliyor.
Bunlar da promosyonlarımız kanka.
Gidin Umut'a abone olun, besliyor.
Aynen gençler. Ben de besliyorum yani. Gidip ona da abone olabilirsiniz. Neden beslediğimi anlayın en azından.
<laughs> Kanka bir sürü ok malzemem var.
<laughs>
Yürü.
O at hepsini bana. Crafting table'dan hepsini yapayım. Bende crafting table var şu an.
Ha, dur. Şöyle bir tane ayırayım ben. Ha. Ha, ben diamond'la yap.
Eyvallah bro.
Kılıçla yap o zaman.
Tamam. Aa, yapabiliyorum değil mi tek? Aa, 5 tane varmış zaten.
Al.
Tamam tamam tamam.
Sık attım bir tane de üzerine.
Üstüme kanka tüm ok malzemelerini koysan benim de.
Attım attım attım.
Lan bir tane daha stick at.
Deathmatch, deathmatch başlıyor.
İçine...
Stick atamıyorum.
Oğlum. At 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 at.
Yok yok ki stick yok. Neyse kazandık zaten.
Abi kazandık, inşallah kazandık. Bu arada challenge çok başarılı çıktı ya.
Hayır ulan ilk...
İlk de bu arada gençler ilk denemede çıktı.
Aynen beyler.
Benim de bir killim var yani, boşu boşuna yapmamış olmadık.
<laughs> Tamam kanka bunu da sana salacağım. Okun var değil mi?
Okum var kanka, bunu hallederiz. Bunun durumu ne ben göremiyorum tam olarak.
Kanka kötü ya. Pantolonu altın, ayakkabısı zincir. Yani sen bunu direkt okla bence öldür. Hiç bulaşmayayım ben.
Aynen aynen.
Birazcık okçuluk yeteneklerini görsün izleyiciler.
Aynen bro. Aynen bro. Bir. Ne yapıyor bu? Etrafına mı vuruyor?
Bilmiyorum kanka, adam kör herhalde.
Ne yapıyorsun lan sen?
Helal Umut. Helal Umut. GG.
<laughs> Bu neydi lan?
Beyler çok güzel bir video oldu.
Neyse gençler, çok iyiydi ya. Vallahi çok iyiydi. Neyse o zaman hızlı bir şekilde bitirişimize geçelim.
Evet beyler, videomuzu beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Umut'a da abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.